Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle kremalı domates çorbası yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir miktar zeytinyağı koymuş olduğumuz tenceremize 2 yemek kaşığı unumuzu ekleyelim ve unun kokusu çıkana kadar kavurmaya başlayalım. Unun kavrulduğuna emin olduktan sonra 1 yemek kaşığı salçamızı ekleyelim ve salçanın da kokusu çıkana kadar kavuralım. Ben öncesinden blenderdan geçirmiş olduğum domateslerimi tencereme ekliyorum. Sizler dilerseniz küp küp doğramış bir şekilde de domatesleri ekleyebilirsiniz. Ama daha sonrasında çorbanızı blenderla inceltmeniz gerekebilir. Domatesi ekledikten sonra salça, un ve domatesi biraz kavurmaya başlayalım. Domateslerin üzerinde minik minik kabarcıklar oluştuktan sonra 4 su bardağı sıcak suyu tenceremize ekleyelim. Tenceremizin ağzını yarım kapatarak orta ateşte çorbamızın kaynamasını bekleyelim. Daha sonrasında oda sıcaklığında olan 1 çay bardağı sütü çorbamıza ekleyelim ve ardından birkaç tur karıştıralım. Sonrasında 1 çay bardağı kremayı çorbaya ekleyelim ve birkaç tur karıştırdıktan sonra kaynamasını bekleyelim. Ve son olarak tamamen damak zevkinize bağlı tuz ve karabiberi çorbaya ekleyelim. Kremalı veya terbiyeli bir çorba yaparken kesilme ihtimali olduğundan dolayı tuzunu her zaman en son eklemekte fayda var. Çorbamız görmüş olduğunuz gibi hazır. Artık servis kasesine çekebiliriz.
Domates çorbasına üzerine en çok yakıştırdığım rendelenmiş kaşar veya kızarmış ekmek. Ben bu sefer kızarmış ekmek tercih ettim. Sizler dilerseniz rendelenmiş kaşar da koyabilirsiniz. İkisi de inanılmaz çok yakışıyor. Eğer sizler de bu güzel tarifimi denerseniz lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizlerle her hafta denenmiş, lezzetine güvendiğim yeni tariflerimi paylaşıyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.